<laughs> Bu fotokopilerin hepsi çil çil para şerefsizim. Boşluğu doldur, rapor hazır. <laughs> Böylece Sevda Hanım'ın doğum parası da çıkmış olacak. Tıptan gelen tıbba gidecek. <laughs> Ya bu polenler buraya kadar girdiler mi be? Şu klimayı açayım ben en iyisi. Gel.
Sınıfın yarıdan çoğu yok efendim.
Size bir şey olmasın Afet Hanımcığım.
Nerede bu çocuklar?
Hastalanmışlar. Doktordan rapor getirdiler, izin aldılar.
Eğitimlerinin en önemli zamanında nasıl böyle bir şeye izin verirsiniz?
Birincisi, doktor raporu getirdikleri zaman izin vermek zorundayım kanuni olarak. İkincisi de bu çocuklar bu izni üniversite imtihanlarına hazırlanmak için alıyorlar Afet Hanımcığım.
Eğitim bu okulda olur efendim.
Ama biliyorsunuz ki bizim okul üniversite kazandıracak seviyede bir eğitim veremiyor maalesef.
Hem nasıl oluyor da bu raporlar aynı doktorun raporları? Bütün çocuklara birden nasıl rapor verebiliyor aynı doktor?
Doktor kendi alanında uzmansa ben ne yapabilirim Afet Hanım?
Peki. Doktor Gürbüz Şahin ha? Pekala, görüşürüz.
Görüşeceğiz Afet Hanım.
Bunda tuhaf olan nedir anlayamıyorum. Yani hasta olmasalar doktor raporu alamazlar değil mi?
Kadriye Hanım, bütün öğrenciler aynı doktordan nasıl rapor alırlar? Bu tuhaf gelmiyor mu size?
Bütün raporlar aynı doktordan mı? Ha, kesin Amil Bey'in arkadaşıdır son tahlilde.
E tabii işte onu söylüyorum. İmam cemaat ilişkisi.
İnna sabirin. Ne alakası var şimdi bunun imamla cemaatle?
Canım o bir atasözüdür ya. Hani imam gaz kaçırırsa cemaatte.
Ha, öyle söylesenize.
İlahi Hidayet Hoca. Afet Hoca onu nasıl söylesin?
Afet Hanım ne yapmayı düşünüyorsunuz peki?
Ne yapacağım? Gideceğim, bulacağım doktoru, yapışacağım yakasına.
Yapışın son tahlilde. Hatta emperyalizme hayır diye de bağırın.
Hoppala, nereden çıktı şimdi emperyalizm falan filan?
Yani ben şunu söyleyeceğim. Hipokrat yemini etmiş bir tıp doktoru olarak böyle bir şeye nasıl alet oldunuz? Hepsi bu. Bunu soracağım ben.
İyi günler.
İyi günler.
Buyurun.
Ben Doktor Gürbüz Şahin'le görüşmek istiyorum.
Doktor Gürbüz Şahin mi? Maalesef kendisini göremezsiniz.
Neden göremiyormuşum?
Çünkü doktor bey öldü.
Öldü mü? Ne zaman öldü?
2 ay kadar önce bir trafik kazasında öldü.
Ya.
Muayenehanesi eşyalarla birlikte kiraya veriliyor. Bakmak isterseniz anahtarı getireyim, buyurun bakabilirsiniz.
Demek öldü ha?
Bakacak mısınız daireye?
Yok. Ya ben daha sonra gerekirse şey yaparım. İyi günler.
İyi günler.
Ay geçmiş olsun.
Ya boğuluyordum az kalsın şerefsizim ya.
Ay. Efendim ben dün bu raporlar konusunda size kızdığım için özür dilemeye geldim.
Özür mü diliyorsunuz? Emin misiniz? Buyurun lütfen, buyurun.
Ah benim gırtlakta aynı böyleydi. 3 gün çektim. Nefes alamıyorum. Sizin bu raporları veren doktor var ya, Gürbüz Şahin. Onun muayenehanesine gittim, özel muayenehaneye. Ben bu kadar iyi bir doktor görmedim.
Yapma ya. Demek çok iyi bir doktor ha?
Siz tanımıyor musunuz?
Tabii canım, tanıyorum. Yani bu nefes darlığı kafamı bıraktı insanda. <coughs>
Ya ah ah ben aynen sizin gibi, ay, ne kadar aynı, o kadar iyi anlıyorum sizi. Aynı böyleydim, şak diye kesti. <laughs> Şimdi ben izninizi rica edeyim, benim dersim var çünkü derse gireceğim efendim. Geçmiş olsun, ay ne kadar üzülüyorum.
Burada doktorun hem çalıştığı hastanenin hem de özel muayenehanesinin adresi var. Ben de gidip görüneyim o zaman. Hatta özel muayenehanesine gideyim, şöyle iyice bir tedavi etsin beni.
Günaydın. Demek hepiniz iyileştiniz ha, Titrek Süleymanlar. Beni bir kere daha utandırmadığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Bu dürüstlüğünüzün karşılığında benim de size bir sürprizim olacaktır herhalde.
Oley be! İşte büyük gün geldi. Geziye gidiyoruz değil mi öğretmenim?
Ay, Ayvalık'a gidelim öğretmenim. Ne Ayvalık'ı be eleman, boş ver onu. Bolu Dağı'na gider ata bineriz Kopil'le.
Gezi bilen yok, gezi yok. Size sınavlardan geri kalmayasınız diye döner sermayeden ek kitaplar, test kitapları, CD'ler temin edeceğim.
Öğretmenim, korkarım döner sermaye bu sefer Sevda Hanım'ın sezeryanı için dönecek.
Ay Ali ne biçim konuşuyorsun öyle?
Ama öğretmenim, size belirtmeliyim ki döner sermayede 1 lira yok şerefsizim.
Evet öğretmenim. Hangi parayla bize ek kaynak alacaksınız?
Göreceğiz.
Doktor... Afet Hoca siz ne arıyorsunuz burada?
Hoca camide efendim. Bu raporları veren raporşinas Doktor Gündüz Bey'i merak ettim, onun için geldim.
Peki doktor nerede?
Karacaahmet Mezarlığı'nda, aile kabristanında.
Nasıl yani, anlayamadım.
Yani bu raporları veren Gürbüz Bey, Doktor Gürbüz Bey vefat etmiş bulunuyor. O raporları yazmasına imkan yok yani.
Yapmayın ya.
Ya.
İnanın bilmiyordum.
Demek bilmiyordunuz. Peki bu raporları veren, yazan kişinin başının büyük derde gireceğini biliyor musunuz?
Yapmayın Allah aşkına. Afet Hanım yakında baba oluyor biliyorsunuz.
Paraları rica edeyim.
Para mı?
Öyle ya. Aa, tabii ki paraları rica ediyorum. O çocuklardan rapor için aldığınız paraları.
Ya o paralar...
Biliyorum siz o paraları mini mini yavrularınız, sevgili öğrencileriniz üniversite sınavlarına hazırlanırken ek kitaplar alsınlar, CD'ler alsınlar diye topladınız. Öyle değil mi?
Öyle mi?
Öyle tabii öyle. Yoksa zimmetinize geçirecek haliniz yok ki o paraları. Değil mi efendim?
Gayet tabii, gayet tabii canım. Evet, bu paralarla çocuklara kitap falan almak lazım.
Bu paraları öğrencilerim için kabul ediyorum. Bu arada nane şekeri nefes açar.